Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün ders konumuz çok mübarek bir harf. Neden mübarek? Çünkü benim adım bu harf ile başlıyor. Ve bu mübarekliği ona yeter herhalde. O harfimiz R'dir. R bu şekilde yazılır. Bunun okunuşu R ve Türkçe karşılığı da R. Hepsi R. Şimdi bununla ilgili birkaç tane kelime yazalım. İlk örneğimiz ruz olsun. Ruz. Ruz gün demek. Gün. İkinci örneğimiz rah olsun. Rah. Rah yol demek. Yol, hatta yöntem manalarına da gelebilir. Üçüncü örneğimiz dor olsun. Dor, der. Onlar aynı yazılır. Hatta ikisini de yazalım. Biri der, diğeri kırmızı yazmadık neyse. Diğeri de dor. Der bu açık e, der. Der kapı demek. Kapı. İkincisi dor. Bu dor değil. Dor. Dor inci demek. İnci. Bunlar her ikisi aynı yazılır. Farsçada şu hareketler yok. Yani bakıldığında her ikisi aynı yazılır ama biri derdir, diğeri dordur. Şimdi başka bir harf ile birleşirse o durumuna da bakalım. Ona da bir örnek verelim. Mesela serd örneğini verebiliriz. Serd. Serd soğuk demek. Soğuk. Kelimelerimiz bunlar. Bence yeterli. Şimdi bir iki tane de basit cümle yazalım ve sonra dersimizi bitirelim.
Bu R'nin birleşme durumunu da unuttuk. R sağdan birleşebilir başka bir harf ile ama soldan hiçbir zaman birleşemez. Serd örneğinde gördüğünüz gibi sin ile birleşti sağdan ama soldan hiçbir harf ile birleşmez. Örnek cümlemiz rah deraz est. Rah deraz est. Bu hem deraz okunabilir hem deraz okunabilir. Est. Bu de sözlüğe baktığınızda mesela Farsça'da çok önemli bir sözlük var. Dehhuda diye bir sözlük. Dehhuda. O sözlüğe baktığınızda bunun her iki telaffuzunu da yazıyor. Mesela deraz, deraz. Bunlar genelde bir tanesi İran'daki telaffuzu, diğeri de Afganistan'daki telaffuzu. Onun için her ikisini de oraya yazıyor. Mesela buna baktığınızda bu şekilde yazıyor. Dal ve dal. D de. Yani hem deraz okunabilir hem daraz okunabilir. Her iki telaffuzu doğrudur. Rah deraz as, rah yol demek. Deraz uzun demek. Yol uzundur demek. Yol uzundur. İkinci bir örneğimiz der beste est. Der beste est. Bu dur değil der. Beste est. Bu beste de hem beste diye telaffuz edilebilir hem beste. Der kapı demek, beste kapalı demek. Der beste est, kapı kapalıdır. Kapı kapalıdır. Bir örnek daha verelim ve bu son örneğimiz olsun. Mesela hava serd est. Hava serd est. Hava serd est. Hava, hava demek. Serd, soğuk. Hava serd est, hava soğuktur.
Hava soğuktur. R ile ilgili dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.